Selam balıkçı dostlar. Bugün yine bereketli geçen bir somon avı yaptım. Çok şükür. Darısı siz gönül dostların başına inşallah. İğneniz keskin olsun. Balıklar kırk beş santim boyunda. Yaklaşık iki kilo ağırlığında olduğunu düşünüyorum her birinin. Güzel geçen bir avdı. Balığı yıkarken suda fiş gribimden düştü. Tekme atarak kenara çıkarttım. Kalama sesleri. Harika bir avdı. Balığın yakalanma anları videonun devamını ekliyorum. Videonun tamamını izlerseniz görüntüleri göreceksiniz zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için güzel görüntüler paylaşmaya çalışıyorum. Herkese rastgele diyorum. Avınız bereketli olsun. İğneniz keskin olsun. Balıkçı dostlar, yine bir somon avında nasibimizi aramaya geldik. İnşallah bakalım. Nasibimizde varsa bir şeyler tutmaya çalışırız. Herkese rastgele diyorum. Bugün kendi yaptığım hamurumla avlanacağım. Daha öncesinde güzel iş yapmıştı. Rastgele diyorum herkese. Avımız bereketli olsun inşallah. Rastgele arkadaşlar. Hava çok soğuk. Karşılarda kar var.
Ay maşallah. Uf uf uf. Çok güzel balık. Çok güzelsin. Hadi gel buraya inşallah. Seni kıyılatmak nasip olur. Bırak hocam bırak.
Kim var?
Yok yok gerek yok. Kaçarsa kaçsın. Gel bebeğim, gel bebeğim.
Misinadan tutum alayım istersen.
Hadi haydi haydi. Ay maşallah. Eyvallah.
Ya bayağı bekledin, ne oldu?
Abi şey yapmıyor. Alıyor bırakıyor. Alıyor bırakıyor. Bak. Pense var mı yanınızda?
Murat'ta varsa vardır.
Murat pense var mı yanında? Arkadaşlar. Çok güzelsin. Rastgele diyorum. Bak. Balığa bak balığa. Ay yavrum benim. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel. Uf uf uf. Sen nesin böyle be? Tosuncuk musun be? <laughs> Tosun musun be? Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Atmam lazım. Ağzına senin. Evet. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel balık. Hamur abi. <laughs> Şey, <laughs> Fışkırıptan düştü, tekmeyle attım kenara. Dur. Yakında vurdu abi. Balığın ağzı yırtılıyor. Aynen böyle olmayacak. Balığı zapt edemedik. Hareketli olsun, hadi bakalım, çok güzel balık.